Ülke çapında elektrikli hatların yaygınlaşması için demiryolcu arkadaşlarımız ile yoğun bir biçimde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Demiryolu enerji ve iklim değişikliği eylem planını hazırlayıp karbon salınımını azaltacak stratejilerin belirlenerek hayata geçirilmesini sağlayacağız.
Açılışını gerçekleştirdiğimiz Ankara-Kayseri arasında 372 kilometre katener hattı, 118 kilometre enerji nakil hattı, 6 adet trafo merkezi inşa edilmiş, 11 kilometrelik iltisak hattı da elektrikli hale getirilerek rafineri bağlantısı sağlanmıştır. Projemiz ile yıllık yaklaşık 95 milyon Türk lirası yakıt ve 11 milyon Türk lirası emisyon tasarruf edilecek, 35 bin ton karbon salınımı da önlenecektir.
Nihai hedefimiz TCDD'yi çevreci projelerle temiz enerjinin lokomotifi haline dönüştürmek.